Merhaba arkadaşlar, bugün seninle Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun keşfettik, onu çekiyoruz. Başlaya tıklıyoruz buraya. Nasıl bir şey? Evet. Bakın oyuna başladığımda param bu kadardı. En son ben birazcık oynamıştım. Yeni bir oyun keşfettik. Abim bu şapka sende niye var? Elindeki silaha bak hele. Bunu sat abi. Sat bunu sat. Paramızı alalım. Lan bu ne lan? Bu yasaklı şeyleri almışsın. Yanlışlıkla bir aldım. Elindeki şeyi alalım. Yok hadi. Bu ne? He? Bunu senin elinde ne işi var? Adam olacaktın ha.
Well, that was unexpected. You are a natural businessman.
Sat bunu abi. 10 lira.
Hope you got good price for it.
Tamam, alırız. Ayakkabılarını alırdım ama şimdi seni def edip göndereceğim.
I get
Arkadaşlar reklam geldi, bazen oluyor ara sıra. Yani internet ne olabilir? İnternet olabilir. İnternet. Şimdi reklama geçtiğimde oyun başlayacak şimdi.
101 Okey VIP. Eğlen ve
Çarpılar geliyor. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla üstüne tıkladık. Ya ne oluyor? Heh, oldu arkadaşlar. Şimdi bizi oyunu. Heh, çarptı. Getir lan alnını.
I'm so excited. I can't wait to tell my friends you let me in.
Konuşma
I'm interested to see what you do with that.
Ne? Uy. Elindeki ne? Ya zararlı bakteriler yasak burada birader. Alış artık bunlara. Alış al. Ver en ağzındakini.
I'm happy to share. It's all yours. You are a natural businessman.
Seni sokağa atmak isterdim. Ve yapacağım onu.
Cool. That might come in handy. Oh!
Olmuş. Yine reklam, yine reklam. Yine reklam, yine reklam. En iyisi biz hiçbir şey tıklamayalım da arkadaşlar. Bu gitsin lan. Buna mı tıklayacağım? Öldüm arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Tak cihazı.
I get it. You have your reasons. No hard feelings.
Konuşma lan. Yürü.
Nice.
The anticipation is thrilling.
Terbiyesiz.
I'd love to see what awaits inside.
VIP geldi arkadaşlar. Bu VIP'den kabul etmeyeceğim. Reklam zaten 11.500 ama tabii efendim emeklerimizle kazanıyoruz.
I understand. I'll come back when I'm on the list.
Bakın burada 20 bir iki tane elbise alabiliriz.
I've heard your events are legendary, and I'd love to be part of it tonight.
Hop, burada makyaja gelmek yasak. Suyu alalım. Ve ben bunu kullanmayı öğrendim arkadaşlar.
Nice find. I hope it's useful to you.
Yıkıyoruz adamı. Vay, boya da yapmış bile.
That was surprisingly nice.
Konuşma lan.
Splish splash.
Tenini yapmak için ne güzel.
That's refreshing.
Ver onu bana. Ver onu.
No worries. I didn't really need that right now.
Vay, ayakkabıya bakalım ne kadar lira. Ya bazen çok reklam geliyor ama bir alışırız. Yani çok oynayınca reklamlar azalıyor. Ve bugün derbiden sonra eğer ki yarın eğer bu videoya da birkaç abone gelirse derbiden sonra sizlere kim yenerse onun zaferini imzalatacağım. Kim yenerse onun tarafını tutup onunla oynayacağım. Böyle çok sıkıntılı oldu. Başa attı abi. Öyle oluyor ya. Hatalı oyundan. Amca. Oyuna girdi. Lan birader o ne? O hep burnunuza avuç mavuç takarak gelirsiniz.
Feel free. It's not a big deal.
Döverim ha seni bununla. Sakin kalıyoruz. Ver o gözlüğü. Ya da yok yok. Seni şimdi tıraş edelim. Güzelinde.
All right, just go easy on the close shave.
Konuşma. Konuşma lan.
Why would you do that?
Keserim ben burayı.
Hey, a new look. Thanks for the fresh style. Fresh new look.
Küpeye bak. Ver o küpeyi lan.
I'm happy to share. It's all yours.
Al küpeye bak lan.
Hope you got good price for it.
Ne yapacaksın sen bu küpeyi? He? Ver o gözlüğü bana.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Sen gözlük gözlük takamazsın. 30 lira.
Money.
Biz burada ekmek tekmemizi kazanmak için.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it. You are a natural businessman. You must have a good reason for this.
Ya arkadaşlar sürekli reklam yani.
The first jump is the left.
Reklam da reklam. Cam oyunu. Türkiye'de.
That was a lie. But dead serious,
Arkadaşlar bu oyunu indirmeyi planladım.
this next one's left again.
Buna bakacağız.
Reklama atlıyoruz. Paramızı alıyoruz. Bir daha da bunu aldığını görmeyeceğim. Bunu satıyoruz. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ben bundan geldikten sonra adamı Çevirecek.
Was overdressed. Thanks for helping me cool off.
Bu kadar.